Erbaş gerçekten hiç iyi olmadığını düşünmekle beraber diyor ki kadınlar cinsel beraberliklerindeki erkeklerin spermlerinin D N A'sını taşıyormuş. Kadın yirmi erkekle beraber oluyorsa yirmi birinci erkekten olan çocuk yirmi erkeğin karışımı, yani D N A ortalama alıyor herhalde. Hani işte Ayşe yirmi erkekle beraber oldu. E, sonuncu Ahmet, ama ben bu yirmi ortalamayı alırım, Ahmet de dahil ederim, bir yirmi birinci ortalamayı alırım. Ben hayatımda bu kadar gerizekalıca bir şey duymadım arkadaşlar. Evet, videosu da var.
Spermi, Y spermleri, erkek spermler kadına geçiyor. Kadının kalbine, beynine gidebiliyor. Kadın cinsel beraberliklerindeki erkeklerin spermlerindeki D N A parçalarını taşıyor.
Taşıyor. Evet.
Ama nereye kadar gidiyor? Beyne kadar gidiyor.
Gidiyor.
Ama çok daha yakın gideceği yerler var. Rahim duvarı. Yumurtanın içine de gidebiliyor. Yani sitoplazmanın içinde kalıyor. Buradan da şu ortaya çıkıyor. Üçüncü erkekten olan bir çocuk birinci babadan genleri taşıyabiliyor.
Biliyor. Bir karışıklık.
Bu sefer siz yirmi tane erkekle beraber olmuşsanız sizin yirmi birinci erkekten olan çocuğunuz o yirmi erkeğin karışımı olabilir.
O biliyor. Böyle bir
Ha, bu diyorlar ki insanda ispatlanmamış ama bu sineklerde, larvalarda, solucanlarda var bu. Çünkü
E zaten insanlar için önce hayvanlar üzerinde test ediliyor.
evet, hayır ben diyorum ki bu bir gerçek.
Mantıkla neler neler. Ya şunu anlarım. Hani hayatınıza giren her insandan bir iz bırakır. Yani iz kalır size de ona da, yani karşılıklı olarak alışkanlıklar olabilir. Ne bileyim hani işte işe ruhani taraftan bakarsanız işte, e, enerji falan, hani bu, buna da okeyim de bu değil ya artık.